Herkese merhaba. Müptedi Mustafa YouTube kanalında bugün de yine sıra dışı bir video ile karşınızdayım. Genelde salı günü kitap önerileri ve cuma günü de dini sohbetlerle bu kanalda bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama aynı zamanda bu ülkenin de bir vatandaşı olarak, bir kardeşiniz olarak da özellikle iki aydır süren koronavirüsünden dolayı ekonomik sıkıntılar ve ülkemizin de özellikle motoru döndürecek işte turizm gibi, vergi tahsilatları, bu gibi ülkenin ihtiyacı olan gelir kalemlerindeki ciddi düşüş ve kayıptan dolayı da özellikle son zamanlarda basında ve medyada işte Türkiye Cumhuriyeti I M F'den e, borç almalı mı, borç alacak mı gibi e, bir takım konular çok fazla gündeme gelmeye başladı. Bir kardeşiniz olarak I M F'den borç alalım mı almayalım mı'yı ben size söylemek istemiyorum. Çünkü bu, bu ülkenin insanı olarak e, oturup tefekkür ederek e, birlikte karar vereceğimiz bir konu. Açıkçası ben e, eğer koronavirüsüyle ilgili süreç devam ederse e, ve bu şekilde devletin e, bu mali kaybını e, gidermek için bir takım alternatiflere yönelirse önümüzde iki tane gündem görüyorum. Bir tanesi e, dolar ve eurodaki yıl sonuna doğru hızlı artış. İkincisi altının değerinin artışı, borsada düşüş ve I M F'den borç alma gündeminin ortaya çıkacağı. Eğer I M F'den borç almayacaksak bu e, bir takım e, tekel ürünleri, sigara ürünleri gibi yakıtta, e, doğalgazda ve elektrikte e, ileriki zamanlarda peyderpeyi zamlanacağını e, göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü kırk dört yaşıma geldim. bin dokuz yüz seksen üçten beri Türkiye'de hayatımı sürdürüyorum. Bu takım e, dünyada sıra dışı e, Covid on dokuz vakasının dünyada yarattığı bir maddi kayıp var. Şimdi diyeceksiniz ki yani bunu sen ekonomist misin? Bu konudan ne anlıyorsun? Neden böyle bir konuyu e, gündeme getirdin diyebilirsiniz. Aslında I M F'den borç alalım mı almayalım mı ben size iki farklı e, hikayelerle bunu sizin istifadenize sunmak için bu videoya karar verdim. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bugün hepimiz e, iki aydır e, gelirlerimizi kaybettik. Birçoğumuz burada bu videoyu izleyenler kredi kartı kullanmaya başladılar. Ek hesaplar patladı, kredi kartlar patladı. E, devletten destek bekledik. İşte iş yeri sahibiysek e, bir takım e, devletin bu konuda gücünün, kuvvetinin bize olumlu anlamda yansımasını istedik ve devlet de takdir edersiniz ki birçoğunu mutlu edebildi, belki birçoğunu mutlu edemedi. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Eğer siz bugün Bir insandan borç isteyecek olsanız, işte burası benim hayatımda yıllar önce yaşadığım bir deneyimin e, hatırıma gelmesiyle bu videoyu size paylaşmak istedim. Şimdi takdir edersiniz ki hepimiz bir şekilde bankalar dışında el borcu almışızdır. Şimdi el borcunu ikiye ayırıyorum sevgili dostlarım. Burayı özellikle dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. El borcu iki türlü alınır sevgili kardeşlerim. Bir tanesi çok yakınızdan. Eş, dost, akrabanızdan ama böyle hatırı sayılır parası olduğunu, zengin olduğunu ve güçlü olduğunu bildiğiniz bir insandan. Neden borç almak ihtiyacı duyarsınız? Çünkü artık geliriniz giderinizden azdır. Gelirinizi karşılayamadığınız için ve giderlerinizi de kısamadığınız için, yani A V M, çula çaputa yapılan harcama, kozmetik ürünleri, evinizdeki boğazınız, faturalarınız, arabanız varsa arabanızın giderleri, çocuğunuz varsa, köpeğiniz varsa bu giderlerde gerekli kısmı yapamadığınız için artık bakarsınız ki e, borç gırtlağa dayanmıştır. Ya bankanın faiz kucağına düşeceksiniz ya da ne yapacaksınız? Birilerinden T L bazında el borcu alacaksınız. Gittiniz, bu sizin bir amcanızın oğlu olsun ya da halanızın oğlu olsun ya da çok sevdiğiniz bir dostunuz olsun. Yani maddi durumu sizden iyi olan. Selamun aleyküm, aleyküm selam gittiniz. Dediniz ki ben senden borç istiyorum. Borç mu? Evet. Yani sıkıştım. Amcaoğlu, halaoğlu, yani acilen maddi desteğe ihtiyacım var. Eğer sen bana borç vermezsen bu ay faturalarımı ödeyemeyeceğim. Elektriğim, suyum kesilecek, doğalgazım kesilecek veyahut da bankalardan artık bir takım yasal takip süreçleri başlayacak. Bunları niye anlatıyorum? Hepimiz bunları yaşadık ve yaşayacağız. Ve dediniz ki ben beş bin T L senden nakit borç istiyorum. Eğer gerçekten hatırı sayılır dostunuzsa, akrabanız da gerçekten yardımseverse, hiç düşünmeden ne kadar lazımdı beş bin lira, İ B A N numaranı gönder veyahut da elden yarın gel ben sana bunu vereyim dedi. Ne kadar güzel değil mi? El borcu alıyorsunuz ve hiç düşünmedi ve bu parayı size vereceğini söyledi ve hatta o an hemen takdim etti. Burada garip olan şey şu. Ne zaman ve nasıl ödeyeceğinizi hiç sormadı. Yani sizin bu parayı ne kadar zamanda, hepsini toptan mı yoksa taksit taksit mi ödeyeceğinizi, T L verdiyse T L'nin bir yıl sonra nasıl değer kaybedeceğini maalesef euro ve doların artışıyla birlikte ve gerçekten böyle bir insan ve insanlar etrafınızda varsa çok şanslısınız. Çünkü bu insan size bu parayı verdiğinde hiç enini sonunu düşünmedi ve sadece sizin sorunuzu çözmek istedi. Benim de böyle çok sevdiğim dostlarım ve kardeşlerim zamanında oldu. Peki Gelelim ikinci versiyona. İşte burası I M F ile çok alakalı olduğu için bunu size anlatma ihtiyacı duyuyorum. Bir yakınınız, hayatınızda hiç para alışverişiniz olmamış ya da olduysa da çok eskiden olmuş ve diyorsunuz ki ben senden borç istemek için randevu talep ediyorum. Gittiniz, selamünaleyküm aleykümselam yok. Yani öyle bir ahbaplığınız yok yani. Ama para almanız gerekiyor. Ve gittiniz dediniz ki ben senden beş bin lira para talep ediyorum. O da dedi ki hay hay. Çünkü böyle bir durumda para verebilecek bir durumu olduğundan çok eminsiniz ve çevreden de böyle bir şey olduğunda verebildiğini biliyorsunuz. Tefeci değil ama. Öyle bir şey düşünüyorsanız bu videonun amacı bu değil. Ve dedi ki size hemen vereyim, hiç sorun değil. Yalnız kağıdını, kalemini, ajandasını açtı. Dedi ki otur bakalım şöyle. Oturdunuz. Dedi ki senin aylık maaşın kaç lira? Asgari ücret iki bin dört yüz otuz iki lira. Aylık giderin ne kadar? Kemik giderin. Dediniz ki hop bir dakika. Kardeşim sen bana borç vereceksin mi vermeyeceksin mi? Niye bunları soruyorsun? Bak kardeşim ben sana bu borcu veririm. Ama bu sorularıma cevap almak zorundayım. İyi, bütün hepsine cevap veririm ama sonunda parayı vereceksen hiçbir sorun yok. Devam ediyor. Dedi ki aylık ortalama yazın elektrik, doğalgaz, su, e, e, telefon ve işte aidat vesaire bunlar kemik giderleriniz ve aylık mutfak masrafınız. Tamam dediniz, bunları söylediniz. Dedi ki hafta sonları Eymir'e gidip bisikletle gezer, eşini çocuğunu branşa götürür müsün? Ayda bir kere iki kere götürürüm. Ne kadar tutar? Bu kadar. Başka? Markete gider hafta sonları bir sucuk, sosisli salam falan yapar mısınız? Yapar. Hmm. Buna ne ödersiniz? Bu kadar. Başka? Sigara kullanıyor musun? Evet. Eşin? Evet. Bunların hepsini bu arada kullanmıyoruz da hani ben örnek olarak veriyorum. Bunları da yazdınız. Dediniz ki oho yatak odama girseydim bari. Yok kardeşim o kadar değil. Hepsini öğrendi. Çocuğun dershaneye gidiyor mu? Üniversiteye gidiyor mu? Yol parası ne? Eşin çalışıyor mu? Ya dediniz ki kardeşim alt üstü bir beş bin lira para vereceksin ya. Ne bunları soruyorsun? Ya sen bunlara bir cevap ver, ben ona göre vereceğim. Ve dedi ki evinde yakın zamanda televizyonu, kanepeni, bazanı falan değiştirmeyi, yatak bazanı değiştirmeyi düşünüyorsun. E sana ne? Hayır, öğrenmem lazım bunları. Dedi ki işte mutfak masamı değiştirecektim. İşte kombin biraz eskidi, kombimi belki değiştirebilirdim. Hmm. Not aldı, not aldı, not aldı. Toplam Dedi ki ben sana bu borcu veremem. Dediniz ki neden ya? Öncelikle senin mali bilançonu gözden geçirdik. Sen bu şekilde bu parayı sittin sene bize ödeyemezsin. Ne yapacağız peki? Öncelikle tasarruf tedbirleri alacağız. Bu tasarruf tedbirlerine harfiyen uymaya taahhüt ediyor ve bunu imzalıyorsan ve bizim denetimimizde biz bu borcu bize ödeyene kadar hayatın ve ailen bizim kontrolümüzde. Buna razıysan biz seni mali disiplin altına alacağız ve bu şekliyle biz sana bu parayı seve seve vereceğiz ve sen de bu parayı seve seve ödeyeceksin. Arkadaşlar, bunu anlatmamın sebebi şu. I M F'nin açılımı International Money Fund, Uluslararası Para Fonu'dur. Bütün dünyada ülkeler bu para fonuyla anlaşması vardır. Türkiye'nin de vardır. iki bin on üç yılında Türkiye Cumhuriyeti Devleti tam tamına yirmi sekiz milyar dolar I M F olan borcunu ödemiş ve artık bütün bu tasarruf tedbirleri ve I M F'nin Türkiye'den beklediği tüm disiplin, mali disipline harfiyen uyarak bu parayı I M F'nin söylediği zaman da geri ödemiştir. Ülkemiz eğer I M F'den böyle bir borç tekrar talep ederse, edip etmeyeceğini ben bilemem, ettiği zaman memur alımı, öğretmen alımı, maaşlara zam, memura zam, emekliye zam, alacağı bütün araçlar, makam araçları, kıl tüy her şey. Bunların hepsinin hesabını vererek bu borçları alabiliyor. Başka türlü kesinlikle size bu parayı vermiyorlar. Verseler de bunlara uymanızı istiyorlar ve ülkede gelip güzel onlara bir de ofis açıyorsunuz ve o ofiste sürekli Maliye ve Hazine Bakanlığı'nı sürekli denetliyorlar. Paranı, yani benim paramı nereye harcadın? Arkadaşlar takdir edersiniz ki ilk verdiğim örnekte olduğu gibi eşiniz dostunuz çok sevdiniz, al bu parayı, işini gör, nasıl ödersen öde, ödemezsen de canın sağ olsun diye biliyorsa harika bir dostluğunuz ve çevreniz var demektir. İkinci verdiğim örnekte sizin yatak odanıza kadar karışacak şekilde bir borç veriyorlarsa işte bu borç çok dikkatli alınmalı ve harfiyen söylenilen yapılmalı. Şimdi söz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve onları yöneten değerli büyüklerimizin kararı olacaktır. Çünkü şu an bu mali sıkıntıdan, bu kadar muslukların açıldığı, işte mali durumdan birçok insana bin lira yardım yapıldı, bedava maskeler dağıtıldı, farklı ülkelere farklı yardımlar yapıldı. Bunların hepsi bizim paralarımızla yapıldı. Bunları yerine değil mi koymak lazım. Bu da eğer vatandaşa tekrar zam ve e, vergi artışı, daha bugün işte öğrendim sigaraya zam gelmiş. Ben kullanmıyorum, umurumda değil ama içenler kara kara düşünüyorlar. İşte bu şekilde ya devam edecek ya da devletimiz bir gün I M F'den borç para almak zorunda kalacak.
Tamamen objektif olarak anlatıp sizin takdirinize sunduğum bir videonun sonuna geldim. Müptedi Mustafa olarak bu tür gündem videolarında çekmemi istiyorsanız bu videonun altına yapıcı yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenin, abone olun, paylaşın, çevrenize ve sevdiklerinize iletin. Kul kula vesiledir. Aklımın yettiğince biraz mali konulardan anlayan bir kardeşiniz olarak, iki kere batmış çıkmış bir kişi olarak da bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hiç kimse kimseye durduk yere borç vermez. Veren de almasını gayet iyi bilir. O yüzden Allah kimseye bu şekilde borçlanmayı ne devletimize ne milletimize nasip etmesin. Allah dertlere deva, borçlara eda ve hastalara şifa nasip etsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Sevgiler, saygılar.